Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel söğüt modelinin yapılışını paylaşacağım. Yapılışı oldukça basit olan bir model. Ben tek renk kullandım. Siz dilerseniz birden fazla renkle de değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında kullanım alanı oldukça geniş. Hırkalarınızda, yeleklerinizde değerlendirebilirsiniz. TV battaniyelerinizde, yatak örtülerinizde, bebek battaniyelerinizde, kırlent, koltuk şalı, onun dışında farklı olarak çantalarınızda değerlendirebileceğiniz bir model. Ben bundan sonraki videomda zaten çanta olarak devam edeceğim. Bilginiz olsun. Yani bu modeli bir sonraki videoda inşallah çanta olarak göreceksiniz. Ben Gazzal'ın koton bir ipini kullandım. 3,5 milimlikte bir tığ kullandım. Bilginiz olsun. Hazırsanız yapılışına başlayalım. Başlamadan önce sizden küçük bir ricam olacak. Kanalıma destek amaçlı videomu beğenir, yorum atar, kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Modelimize sihirli halka ile başlıyoruz. Bir tur ipimizi çeviriyoruz. Şu görmüş olduğunuz uç kısmı tığımızı yerleştirdikten sonra ilmeğimizi halkamızın içerisinden çıkarıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Şimdi bu zinciri 3'e tamamlayacağız. 2 ve 3. Bir kere başımızı doluyoruz. Şu görmüş olduğunuz halkanın içerisine batıyoruz. İlmek çıkarıyoruz. Şöyle halkamdan parmağımı çekiyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi 3 ilmeğim var. İlk iki ilmeğimi alıyorum. Kalan iki ilmeğimi de alıyorum. İkili trabzan yapmış oldum. Baştaki 3 adet çekmiş olduğum zincirde bir trabzandan sayacağım. Şu an aslında iki tane ikili trabzanım var. Tekrar başımı doluyorum. Halkamın içerisine batıyorum. İlk iki ilmeğim, son iki ilmeğimi çekiyorum. Şu an 3 adet oldu. Tekrar halkamın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Şu an 4 adet ikili trabzanım var. Bu şekilde halkamın içerisine devam ederek şu dediğim gibi başta yapmış olduğum 3 zincirde bir trabzan kabul ederek totalde 16 adet ikili trabzan yapıyoruz. Evet, 16 adet trabzanımızı tamamladık. Hemen şöyle ipimizi çekiyoruz. Dikkat edin, bu aşamada koparmayın. Hemen çekmiş olduğumuz ilk başlarken 3 zincirimiz vardı. Onun tepe noktasına şöyle batıyoruz. İlmeğimi çıkarttım içerisinden ve diğer ilmeğimin içerisinden geçirerek kaydırma yapıyorum. Şimdi artık bir üst sıraya başlayacağım. 1 pardon 2 3 4 zincirimi çekiyorum. Başımı doladım. Hemen bakın şu zincirimin trabzanın, şöyle söyleyeyim. Zincirim şurada, altında bir trabzan var. Oraya değil. Hemen sıramı takip eden diğer trabzan tepe noktasına batıyorum ve bir adet ikili trabzan yapıyorum.
Tekrar bir zincir, başımı doladım. Hemen yanındaki ilmek tepeme. Bu aşamada kesinlikle ilmek atlamayın. Sırasıyla her birine batacağız. Şu başta çekmiş olduğumuz 4 zincirle birlikte totalde 16 tane ikili trabzan elde etmiş olacağız. Her trabzan arasında muhakkak bir zinciri unutmuyoruz. Bir zincirimi çektim, başımı doladım. Hemen takip eden ilmek tepeme battım. Tekrar ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir, başımı doladım. Sıradaki ilmek tepesi, ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir, başımı doladım. Sıradaki ilmek tepesine bir adet ikili trabzanımı yaptım. Dediğim gibi bu aşamada aralarda bir zincir, daha sonra her ilmek tepesine birer adet ikili trabzan yaparak sıramızın sonuna kadar devam edeceğiz. 16 tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Hemen şurada başlarken çekmiş olduğumuz 4 zincirlik noktamız var. O ara boşluğa batıyorum ve ilmek kaydırmamı yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincirimi çekip bir üst sıraya geçeceğim. Başımı doladım. Şimdi bu her çitimin içerisine 3 adet ikili trabzan yerleştireceğim. Çekmiş olduğum 3 zincirde 1 adet trabzandan sayıyorum ve ikinci trabzanımı hemen ilk boşluğuma yerleştiriyorum. Üçüncü trabzanımı da aynı boşluğa yerleştiriyorum. Bakın şu şekilde başımı doladım. Aralarda herhangi bir zincir yok. Tığımın başını doladım. Diğer çitimin içerisine geldim. Yine buraya 3 adet ikili trabzanımı yerleştiriyorum. Başımı doladım. Diğer çitimin arasına geldim. Yine 3 adet ikili trabzanımı yerleştiriyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğim. Evet, bütün çitlerimi 3 adet ikili trabzanla doldurdum. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. Bir üst sıraya geçerken başlarken çekmiş olduğum 3 zincirlik noktam vardı. Hemen onun 3. zincirine batıyorum. İçerisinden ilmek çıkarıp diğer ilmeğimin içerisinden kaydırıyorum. Bakın hemen şurada bir boşluğum var. Şu an yaratmış olduğumuz boşluk. Hemen o noktaya batıyorum ve bir adet sık iğne yapıyorum. Şimdi 1, 2 adet zincirimi çektim. 1, 2, 3. ilmeğime batışımı yapıyorum. Aralarda kesinlikle 2 adet ilmek atlamayı unutmayın. Şimdi 1, 2, 3 adet zincirimi çektim. Yine 1, 2, 3. ilmek tepeme battım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3. ilmeğime batıyorum. Bu 4 zincirlik alanlar benim köşe noktalarım olacak. Şimdi ara noktaları çalışıyorum. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3. ilmeğe batıyorum.
2 zincir, 1 2 3'e batıyorum. 1 2 3 zincir, 1 2 3. ilmeğime batıyorum. Şimdi buralar benim ara noktalarım oldu. Köşelerden sonra 3 2 3 pardon 3 2 3 evet şeklinde ilerleyecek. Şimdi tekrar köşe noktam için 4 zincir çekiyorum. 1 2 3. ilmeğime batıyorum ve ikinci köşemi oluşturmuş oldum. Şimdi tekrar devam edelim. 1 2 3 zincir, 1 2 3. ilmeğime batıyorum. 2 zincir, 1 2 3, 3 zincir, 1 2 3. Ara noktalarımı bitirmiş oldum. Dediğim gibi köşeler 4 zincir, aralar 3 2 3 şeklinde ilerleyecek. Tekrar 4 zincirimi çekiyorum. 1 2 3. ilmeğime batıyorum. Tekrar ara noktaları çalışırken 3 zincirimi çektim. 3. ilmeğime battım. 2 zincir çektim. 3. ilmeğime battım. 3 zincir çektim. 3. ilmeğime batıyorum. Tekrar köşe için 4 zincirimi çekiyorum ve yine 3. ilmeğime batıyorum. 4 zincirlik son köşemizi yaptıktan sonra 3 adet zincirimizi çekiyoruz. Şurada başlarken bakın 2 zincirlik alanımız var. Hemen onun ayağına, yani ilk trabzanına batıyoruz. İlmek çıkarıyoruz ve diğer ilmeğimizin içerisinden geçirerek kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi bu iki zincirlik alanın göbeğine batıyorum ve tekrar bir kaydırma yapıyorum. Şimdi bu noktada bir üst sıraya çıkacağız. Bu yüzden 3 adet zincir çekiyoruz. Başımızı doladık. Bu 3 zinciri bir trabzandan sayıyoruz. Yine göbek noktamıza 4 tane ikili trabzan yerleştiriyoruz. Çekmiş olduğumuz 3 zinciri de birden sayarak toplamda 5 adet trabzan yapmış olacağız. Şimdi gördüğünüz gibi 5'e tamamladım. Hemen yanındaki 3 zincirlik alana batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Başımı doladım. Bakın 4 zincirlik alandayım. Buraya 5 adet ikili trabzan yerleştiriyorum. 4 ve 5. 2 adet ara zincirim var. Başımı doladım. Aynı noktaya tekrar 5 adet ikili trabzanımı yerleştiriyorum.
Gördüğünüz gibi ilk yaprağımızı yapmış olduk. Hemen yanındaki 3 zincirlik alana batıp bir sık iğne yapıyorum. Başımı doladım, 2 zincirlik alana geldim. Buraya 7 adet ikili trabzanımı yerleştiriyorum. 3 4 5 6 ve 7. Hemen yanındaki 3 zincirlik noktaya batıp bir adet sık iğne. Başımı doladım. 4 zincirlik alandayım. Yine 5 adet ikili trabzan çalışıyorum. 2 adet ara zincirim var. Başımı doladım. Aynı noktaya tekrar 5 adet ikili trabzanımı yerleştiriyorum. 5. Hemen 3 zincirlik noktaya batıp bir adet sık iğne. Başımı doladım. 2 zincirlik alanıma geldim ve 7 adet ikili trabzanımı yerleştiriyorum. 3 4 5 6 ve 7. Evet. Görmüş olduğunuz gibi iki tane köşemi zaten elde ettim. Şimdi bu aşamadan sonra hemen şu 3 zincirlik alanlara sık iğne ile giriyorsunuz. 4 zincirlik alanlara yaprak çalışmamız, yani 5 adet ikili trabzan, 2 ara zincir, tekrar 5 adet ikili trabzan, 5 adet pardon. Daha sonra yine 3 zincirlik alana sık iğne ile geçiş, 2 zincir olan alanları da 7 adet ikili trabzan yaparak sıramızın sonuna kadar devam edeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben son köşe noktamı çalışmış oldum. Şimdi 3 zincirlik alana batıp bir adet sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi burada başlarken görmüş olduğunuz gibi 5 adet ikili trabzanımız vardı ve 2 zincirlik alanları 7 adet biz trabzanlar yerleştirdik. Burayı da 7'ye tamamlayacağız. Başımızı doladık. Hemen bu 2 zincirlik alana tekrar batıyorum. 2 adet daha ikili trabzanımı yapıyorum. Ve şimdi burada başlarken çekmiş olduğumuz 3 zincir var. Hemen onun o 3. zincire değil de bir yanındaki ilmeğe batarak kaydırmamı yapıyorum ve tam ortalamış oluyorum orayı. Şimdi Şuradaki boşluğa bakın. Görünüyor mu, net mi? Bakalım. Evet. Hemen şu kaydırma yaptığım ilmeğimin boşluğuna bir adet sık iğne yapıyorum. Şimdi bu aşamada 3 adet zincirimi çekeceğim. Başımı doladım. Bakın şurada 7 adet trabzanım ve köşe noktalarım var. Onun arasındaki şu sık iğne noktalarımı görüyorsunuz. 3 zincirliğe battığım sıkı nokta alanlarını şurada V şeklinde hemen onun orta noktasına batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Şu şekli oluşturacağız. Şimdi 5 adet zincirimi çekiyorum. Başımı doladım. Şurada 2 zincirlik köşe noktası çalışmıştım yaprak kısmında. Hemen onun orta noktasına batıyorum. Şu anda tığımda 3 ilmeğim var. Üçünü bir kere de çekiyorum. Tekrar köşe çalışması yapacağım. O yüzden 2 adet zincirimi çektim. Başımı doladım. Aynı noktaya batarak 3 ilmeğimi bir kere de çekiyorum. Bakın tekrar ikinci bir köşe noktası elde etmiş oldum. Tekrar aşağıya inmek için 5 adet zincirimi çekiyorum. Başımı doladım. Yine V şeklinde olan sıkı iğne arama bakın. Şurasına batıyorum ve iki kere de çekiyorum. Şimdi 1, 2, 3. Bu alanda 7 adet ikili trabzan çalıştık. Hemen sayacağız ve dördüncüsüne batacağız. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4. Dördüncüsü orta noktası. Buraya batıyorum ve bir adet sık iğnemi yerleştiriyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Başımı doladım. Hemen yine sıkı iğne alanıma batıyorum ve iki kere de çekiyorum. Tekrar 5 zincir. Başımı doladım. Hemen bakın köşe noktama batıyorum ve 3 ilmeğimi bir kere de çekiyorum. 2 adet zincir, başımı doladım. Aynı noktaya batarak 3 ilmeğimi bir kere de çekiyorum. Şimdi aşağıya inmek için 5 adet zincirimi çektim. Başımı doladım. Yine sıkı iğne noktasına batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bakın umarım karışık anlatmamışımdır. Köşe noktalarımda 5'er adet zincirim var. Köşe çalışmam var. Trabzanımda sıkı iğne yapıyorum. Şu ara noktalara batarken kesinlikle ikili trabzan yapıyorsunuz. Bakın ara noktalara batarken ikili trabzan, köşe çalışmasında çakma trabzan, 7 trabzanlık tepelerde sık iğne yapıyoruz. Şimdi devam edelim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. 7 zincirlik 7 adet ikili trabzanın olduğu alana geldim. 1, 2, 3, 4'e batıyorum ve bir adet sık iğne yaptım. Tekrar 1, 2, 3 başımı doladım. Sık iğne bölgeme geldim.
Pardon. Bir adet ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Köşe noktama geldim. Başımı doladım. Hemen boşluğa batıyorum ve üçünü bir kere de çekiyorum. 1, 2, başımı doladım. Aynı noktaya batarak üçünü bir kere de çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Başımı doladım. Sık iğne boşluğuma batıyorum. Ve bir adet ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3, 4. trabzana batıyorum. Sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Başımı doladım. Sık iğne bölgeme bir adet ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Başımı doladım. Köşe noktama üçünü bir kere de çekiyorum. 1, 2, başımı doladım. Aynı noktaya 3 ilmeği birlikte çekiyorum. 2, 3, 4, 5 zincir. Başımı doladım. Sık iğne noktama batıyorum. İkili trabzanımı yerleştiriyorum. 1, 2, 3 zincir. Hemen şöyle başlarken şurada bir ayak oluşuyor. Hemen oraya batarak bir adet kaydırmamı yapıyorum ve sıramı tamamlamış oluyorum. Bu aşamada bir üst sıraya geçerken hemen bakın bizi takip eden boşluğumuza batışımızı yapıyoruz ve bir adet kaydırma yapıyoruz. Şimdi 3 zincirimizi çekiyoruz. Buradaki 3 zincirimizi bir trabzandan sayacağız ve burayı 4 trabzana tamamlayacağız. Şu an ikinci trabzanımızı yapıyoruz. 3 ve 4. Başımızı doladık. Şu aradaki çizgilere, daha doğrusu ikili trabzanlara hiçbir işlem yapmayacağız. Şimdi 5 zincirlik alanıma 5 adet ikili trabzanımı yerleştiriyorum. 4 ve 5. Köşe noktama geldim. Tekrar başımı doladım. Bakın köşe noktama batıyorum. 3 adet ikili trabzanımı yerleştiriyorum. 2 adet ara zincirimi çektim. Başımı doladım. Aynı noktaya tekrar 3 adet ikili trabzanımı yerleştiriyorum. 5 zincirlik alanıma yine 5 adet ikili trabzan.
Başımı doladım. Şuradaki ara noktalara yine 4'er adet ikili trabzan çalışıyorum. 3 ve 4. Tekrar başımı doladım. Yine boşluğa geldim. 4 adet ikili trabzanımı yapıyorum. 5 zincirlik alanıma 5 adet ikili trabzan, 3, 4 ve 5. Köşe noktama 3 adet ikili trabzan, 2 adet ara zincir, tekrar aynı noktaya 3 adet ikili trabzan. 5 zincirlik alana 5 adet ikili trabzan. 3, 4 ve 5. Evet, bu aşamadan sonrasını göstermeyeceğim. Hemen şöyle size kısaca anlatayım. Şu yaprakların etrafındaki 5 zincirlik alana 5'er adet ikili trabzan, köşe noktalarıma 3 adet ikili trabzan, 2 ara zincir, tekrar 3 adet ikili trabzan. Aralardaki küçük noktalara ise 4'er adet ikili trabzanımızı yerleştiriyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, son dörtlü trabzanımı yaptıktan sonra şöyle görüntüsüne bir son kez bakalım. Hemen şuradan bir miktar ip bırakarak kesiyorum ve tığımı ilmekten çıkarıyorum. Hemen bakın şurada 3 adet zincirim var. Onun yanında bir ilmeğim var. Hemen şöyle arkasından giriş yapıyorum ve ilmeğimi oradan geçireceğim. Şimdi şurada bakın 2 adet çitim mi diyeyim, ilmeğim mi diyeyim. Oradan girişimi yapacağım. Yapamadım. Evet, şu şekilde göstereyim. Şimdi diğer ipimi de oradan geçireceğim. Şöyle biraz sıkılaştırdığım zaman aynı şekilde bakın gördüğünüz gibi devam etmiş olacak. Hemen şöyle arkasını çeviriyorum. Hemen en yakınındaki bir trabzanımdan geçişini yapıyorum ve bir zincir çekip sıkılaştıracağım. Yine en yakınındaki trabzan boşluklarımdan da şöyle geçiyorum.
Bu işlemi tabi arka taraftan yapacağız ki kalan ipimiz gözükmesin. Şöyle içerisinden geçiriyoruz ve kalan ipimizi kesiyoruz. Evet, inşallah detaylıca anlatabilmişimdir. Umarım anlaşılır anlatabilmişimdir. Motifimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Şimdiden yapacak olan herkesin eline emeğine sağlık.